Sadece FETÖ değil, başka herhangi bir örgüt, ideolojik yapı, seçilmiş siyasi iktidarın ki güvenlikten millete karşı seçilmiş siyasi iktidar sorumludur. Bunun hazırlığını o yapmalıdır. Ondan bağımsız ayrı bir ajandayla hareket etmesi halinde o devletin içerisinde bir insicam bulunmaz. Bu son dönemde FETÖ üzerinden bu problemi yaşadık. Ama FETÖ'den ibaret değil. 27 Mayıs'tan bu yana Türkiye'de maalesef bir takım farklı bürokratik zümrelerin oluşturduğu vesayet sistemi Türk devlet yapısının içerisinde çok ciddi problemler oluşturdu.
Evet.
O problemlerin içinden de muhtelif terör örgütleri, FETÖ gibi unsurlar istifade ederek, yani sadece FETÖ değil, PKK gibi efendim diğer radikal örgütler bu insicam bozukluğundan istifade ederek işte kendilerine bir alan açtılar. Özellikle tabiatıyla Fethullahçı terör örgütünün darbe teşebbüsü sonrasında tasfiye olması önemli ama sadece o değil, o tasfiyeyle beraber çok ciddi reformlar gerçekleştirildi.
Evet.
Bu reformların esası 27 Mayıs'la oluşturulmuş olan bu insicamsızlık, devlet içerisindeki ikilik, seçilmiş iktidarın, sivil iktidarın güvenlik konularındaki sorumluluğunun tesis edilmesi, istihbaratın bu manada sivil bir şekilde siyasi iktidara bağlı çalışması, keza jandarmanın genelkurmaydan ayrılması, polis teşkilatına fevkalade önem verilmesi, istihbaratıyla bilhassa özel harekatıyla güçlendirilmesi gibi çok önemli gelişmeler yaşandı. Benden önce ifade edildi. Bu savunma sanayindeki öncelikler, buradaki hazırlıklar, İHA SİHA teknolojisi, farklı mühimmatlar ve ambargolara rağmen terörle mücadeleyi veya yurt dışındaki harekatı yapabilecek düzeyde bir tedarik zincirinin kurulması ve aynı zamanda bütün bunları yapma iradesi gösteren bir siyasi iradenin istikrarlı bir şekilde devam etmesi terörle mücadelede Türkiye'ye olağanüstü bir avantaj getirdi. Bunun öncesinde şunu da ifade etmeliyiz. Özellikle istihbarat teşkilatının yurt dışı operasyon yapabilme kabiliyeti ve teknik istihbarat yapabilme kabiliyetini edinmesi, evvelden silahlı kuvvetlerin elinde olan bu teknik alet, edevat ve yetkinin Milli İstihbarat Teşkilatı'na geçmesi, keza buradaki sivilleşme, profesyonelleşme, yurt dışı operasyon yapma yetkisinin kısa zaman içerisinde bir kabiliyete dönüşmesi fevkalade önemli bir kapasite inşa etti. Türk devlet Kapasitesi böyle oluşurken zaten esasen 19. yüzyıldan itibaren bu konuyla ilgili mücadele etmiş bir devletin hafızası ve aynı zamanda milletimizin olağanüstü fedakarlığı, bütün bunlar bir maliyet gerektiriyor. Yani kanıyla, canıyla, vergisiyle bu fedakarlığı milletimiz üstlendi, üf bile demedi ve bu tür mücadelelerde, asimetrik mücadelelerde, gayri nizami harp mücadelelerinde siyasi iradeyi ve kamuoyunu yıldırmak temel yaklaşımdır. Bu konuda ne PKK ne FETÖ gibi yapılar başarılı olamadı. Bu dediğim gibi milletimizin olağanüstü feraseti ve fedakarlığıyla seçilmiş siyasi iktidarın azmi iradesi, siyasetçilerimizin mücadelesiyle ve kurumlarımızın kısa zaman içerisinde bu tasalluttan kurtulduktan sonra Türk Devlet Teşkilatı'nın mantığına uygun bir şekilde bu terbiyeyle kendilerine tevdi edilen görevleri yerine getirmesiyle gerçekleşti. 2016 sonrası, bu FETÖ sonrası çok ciddi Türkiye'de bir terörle mücadele yürütüldü. Bugün bunun ne kadar ehemmiyetli olduğunu, terör örgütünün kendisine kadro devşiremeyecek, hareket edemeyecek hale getirilmesinin terör örgütünün tecrit edilmesi bakımından ne kadar önemli olduğunu daha net görüyoruz. Bunun akabinde de Türkiye sınırları dışında Irak başta olmak üzere Suriye sahasında hem askeri operasyonlar hem PKK'nın üst ve orta kadrolarına yönelik istihbari operasyonlarla PKK'nın insicamını bozacak, bütünlüğünü yitirecek bir iradesini kaybedecek bir noktaya doğru, kapasitesini kıracak bir noktaya doğru büyük bir mücadele yürütüldü. Bu aynı zamanda Türkiye'nin bu meseleyi milli güvenliği için en önemli meselelerden biri addetmesiyle beraber biz şimdi mesela yapılan bir açıklamayı, işte meclisteki komisyonu vesaire görüyoruz ama Türkiye bir bütün olarak bunun arkasında diplomatik, istihbari, askeri, ekonomik büyük bir mücadele yürüttü ve bu mücadelenin neticelerini alıyor. Buradaki 19. yüzyıldan itibaren edindiği tecrübeyi, efendim son dönemlerdeki PKK'nın tasfiyesi için yürüttüğü, dünyadaki örneklere de bakarak yürüttüğü mücadeleden elde ettiği tecrübeyi değerlendirerek dünya örneğinden farklı kendince bir model geliştirdi ve bu modeli de çevrenin şartlarını da hazırlayarak, yani bunun arkasındaki o diplomatik mücadeleye de işaret etmek isterim. Eğer Irak sahasını Türkiye hazırlamamış olsaydı bugün biz bu alanda bu kadar ileri neticeler alamazdık.
Evet. Evet, konuşacağız.
Irak'ta merkezi hükümetle, bölgesel yönetimle ciddi ilişkiler kuruldu ve onlarla yapılan işbirliği sayesinde Irak'ta terör örgütünün hareket kabiliyeti fevkalade sınırlandı.
Evet, o konuyu da konuşacağız.
Nihayet Suriye sahasında da Rejim değişikliğiyle beraber Türkiye'nin yürüttüğü harekatların etkisiyle ve Türkiye'nin Suriye sahasındaki ağırlığının dünya devletleri, Amerika Birleşik Devletleri tarafından da kabul edilmesiyle beraber bir kıvama getirildi. Şimdi bu kıvamı Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu formülü Sayın Cumhurbaşkanı tahkim ederek, sahip çıkarak ve talimat vermek suretiyle bir devlet politikası haline getirdi. Bunun neticelerini bugün itibariyle görüyoruz. Burada esas itibariyle bu denklemi hatırlayalım. Sayın Bahçeli'nin ifade ettiği şekliyle PKK'nın kurucu ismi DEM Parti aracılığıyla PKK'nın kendini feshetmesi çağrısında bulunacak ve PKK'da kongresini toplayarak kendini feshetme kararı alacak.
Peki.
Bu gerçekleşti. Bunu mütakiben de bunlar ilk iki aşamayı teşkil ediyordu. Üçüncü aşamaya geçildi. Bu üçüncü aşama PKK'nın tasfiyesi süreci.
Bu arada Murat Bey bir grafiğimiz var. O grafiği de arkadaşlarımız ekrana getirsin. Tarihleri hatırlatma babında geride bıraktığımız yıldan bu yana neler yaşandı? 27 Şubat 2024'te, düzeltelim 2025'te Öcalan'dan silah bırakma çağrısı geldi. Bir önceki yılın sonbaharında, 2024'ün sonbaharında meclis açılışında Bahçeli'nin çağrısı sonrasında 1 Mart'ta PKK ateşkes ilan etti. 5-7 Mart tarihleri arasında PKK 12. Kongrede fesih kararı aldı. 11 Temmuz'da Süleymaniye'de silahların yakıldığı görüntülerle birlikte silah bıraktığını deklare etti ve bugün itibariyle 26 Ekim itibariyle de PKK Türkiye'den çekilmiş oldu. Kısaca bir özet yapmış olduk bu tarih bazında. Buyurun Murat Bey kısaca.
Evet, şimdi bu tarih zemininde ilk iki aşamayı mütakiben işte PKK'nın kendini fesih kararı almasıyla üçüncü aşama başladı. Bu PKK'nın tasfiye süreci. Bu tasfiye süreci <coughs> özür dilerim. Dördüncü aşamaya da kapı araladı. 3 ve dördüncü aşama beraber gelişecek. Bu da sürecin, yani PKK'nın tasfiye sürecinin icap ettirdiği hukuki, kanuni mevzuatın Türkiye Büyük Millet Meclisi marifetiyle hazırlanması. Peki. İşte komisyonun kurulması bu mantık çerçevesinde bu dördüncü aşamaya tekabül ediyor. Komisyon hem sürece siyasi partilerimizin, muhtelif siyasi partilerimizin her rengiyle verdiği desteği, hem bu konu etrafındaki farklı fikir ve görüşleri alacak bir müzakere zeminini, hem de neticede öneri yapabilecek bir zemine işaret ediyor. Bu zemin şimdi sürecin icap ettirdiği hukuki kanuni düzenlemeleri yaparak PKK'nın tasfiyesi, yani PKK tasfiye olduktan sonra kadroların durumu ne olacak vesaireyi düzenleyecek. Tabii sadece bunlar kanunlu olmayacak. Aynı zamanda sahada Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimatla Milli İstihbarat Teşkilatı sahada sair konuları hem takip edecek hem de denetleyecek. Bu çerçeve içerisinde de PKK'nın sadece kadroları değil, İşgal ettiği alanlar, işte kullandığı alet, edevat, silah, biz sadece silah görüyoruz ama sadece onlar değil. Bütün alet, edevat teslim alınacak. Hem merkezi yönetime, Irak merkezi yönetime hem bölgesel yönetimle işbirliği yapılmak suretiyle.
Peki.
Şimdi bunu mütakiben de 5. aşama olacak. O beşli aşamayı hatırlayalım. Bu son olarak 50 yıllık meydana gelen tahribatı psikolojik, sosyal açıdan uzun erimli çalışmalarla ortadan kaldırmak, milletimizin içindeki acıları, bu acıyla beraber kullanılabilecek karşılıklı adavet, kin, nefret duygularının ortaya çıkmasını engelleyecek bir çalışma dönemi olacak. Şimdi burada 3 ile 4 ilerlerken bu gün itibariyle PKK'nın açıkladığı karar bir seri muhtemelen önümüzdeki günlerde başka kararla beraber bu üçüncü aşamanın yürüdüğünü bize gösterecek.
Peki.
Bu yürüdüğü ölçüde de dördüncü aşamadaki bu mevzuat değişikliğinin de hani zemini oluşmuş olacak. Çünkü bu yürüdüğü ölçüde bu kanuni zeminde oluşmuş olacak. Bunu mütakiben de muhtemelen önümüzdeki günlerde bu konularda daha ileri aşamaları göreceğiz. Burada Irak sahasında özel bir problem beklenmiyor. Türkiye sahasında zaten hem yürütülen mücadele hem de bugün alınan kararla önemli bir gelişme yaşandı. Irak sahasında da ilerleme yaşanacak. Problemli alan Suriye olarak görünüyor. Zaten geçen sefer de PKK'nın tasfiye sürecini Suriye sahasını kullanarak bir takım üçüncü taraflar bozmuşlardı, hatırlayalım. PKK'yı iva ederek bozmuşlardı. Şimdi yeniden buna tevessül etmemeleri için Türkiye diplomatik, istihbari, askeri elindeki bütün imkanlarla hem bu sahayı korumak, hem Suriye'nin bütünlüğünü korumak, hem de SDG, PYD, YPG'nin Suriye rejimine entegrasyonunu sağlamak için gayret sarf ediyor. Bu gayret aynı zamanda yeni Suriye rejiminin uluslararası alana entegre olması, yaptırımların kaldırılmasında Türkiye'nin rolünü, Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nın arayışını düşünün. Doğalgazın temininde yine Türkiye'nin Azerbaycan üzerinden doğalgazın gelişinde Türkiye'nin rolünü düşünün. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın Körfez vesaire gezilerinde ısrarla Arap ülkeleriyle beraber Suriye'de istikrarı sağlamak ve Suriye'nin yeniden ayağa kalkması için finansman meselesinde Körfez ülkelerini işaret etmesini düşünün. Bütün bunlar çerçevesinde Türkiye meseleyi, Sayın Cumhurbaşkanı önceki gün söylemişti, Türkiye'den terörsüz bölge kavramına taşıyacak. Dolayısıyla İsrail'in ve onunla işbirliği yapan kimi unsurların bütün bölgede terör örgütlerini kullanarak istikrarsızlık oluşturmak, mezhebi, dini Ve etnik çatışmalarla kendisinin müdahale edebileceği bir iklim oluşturmak için gayretlerini de engelleyecek daha büyük boy bir dış politika anlayışının da bir tezahürü olarak karşımıza çıkıyor.
Peki.
Türkiye'nin perspektifi bu.
Peki.
Hemen Irak yine kalkınma yolu marifetiyle Türkiye'nin burada bu silahların, örgütün temizlenmesini mütakiben Irak'a bir ekonomik kalkınma yolu açmak suretiyle İran kendi içinde bütünleşmesi, Körfez, Türkiye ve Batı arasında bir hatta dönüşebilmesi için olağanüstü bir gayret sarf etti.
Murat Bey, bu konuları başlıklandıracağız. Şimdi çok uzun erimli bir açılım yaptınız. Şimdi bunlar da ekstradan konuşacağımız konular.
Bu, şununla bitiriyorum.
Evet, buyurun. Son cümleleriniz olsun. Toparlayalım lütfen.
Şunun da bitiriyorum Hasan Bey. Bu Irak Kalkınma Yolu projesi aynı zamanda Suriye sahası içinde emsal teşkil edecek bir örnek olacak. O yüzden de hani Suriye sahasındaki problemli alanı bu emsalle beraber aşmayı deneyecek Türkiye ve bu konudaki her adım aslında Suriye sahasındaki problemi de küçültmeye hizmet ediyor. Yani biz dün bu konuda yani PKK'nın Türkiye'den çekilmesi konusu henüz yoktu. Ama bugün itibariyle Suriye'de PKK, PYD'nin, SDG'nin tasfiyesi, entegrasyonu sürecinde de daha avantajlı bir noktaya gelmiş durumdayız.